Herkese selam. 2025 AYT'nin olasılık sorusu var. Karşımızda oldukça güzel bir soru, oldukça net bir cevabı var. Dikkat ediniz. İki kapısı bulunan bir alışveriş merkezinin birinci kapısının önünde mavi ve kırmızı isimli iki otopark, ikinci kapısının önünde sarı, turuncu ve yeşil isimli 3 otopark bulunmaktadır. Bu alışveriş merkezine gelen Kartal kapılardan rastgele birinin önüne gelip o kapının önündeki otoparklardan rastgele birine arabasını park ederek alışveriş merkezine girmiştir diyor. Kartal alışveriş merkezinden çıkarken arabasını hangi otoparka park ettiğini ve alışveriş merkezine hangi kapıdan girdiğini de unutmuş diyor arkadaşlar. Böylece kapıların rastgele birinden çıkıp o kapının önündeki otoparklardan da rastgele birinde arabasını aramıştır. Buna göre Kartal'ın arabasını aradığı otoparkın arabasını park ettiği otopark olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi bakınız şöyle bir durum var. Birinci kapıdan çıktığınızda ne diyor? Mavi ve kırmızı otopark var diyor. İkinci kapıda var diyor. Orada da sarı, turuncu ve yeşil var diyor arkadaşlar. Gözden kaçabilecek en gıcık nokta şu bu soruda. Arkadaş giriyor ve çıkıyor. Dolayısıyla şimdi bu şöyle anlaşılmalı önce. Birinci kapıdan girip birinci kapıdan çıkabilirim. Bakınız bu arkadaşımızın kimdi bu arkadaşın adı? Kartal. Kartal'ın yapacağı ilk hareket bu olabilir. Ya da birinci kapıdan girip ikinci kapıdan çıkabilir. İkinci kapıdan girip birinci kapıdan çıkabilir. Ya da ikinci kapıdan girip ikinci kapıdan çıkabilir. Şimdi ne yapacaktı? Bu arkadaşa arabasını buldurtacağız biz. O zaman şansımız ya burada var ya burada var. Burada nasıl araba bulacak ki? Birden girip ikiden çıksa arabayı bulamaz. İkiden girip birden çıksa zaten arabayı bulamaz. Bakın 4 ihtimal var burada. 2 değil. Burada çoğu kişi belki buna takılabilir. Yani 1/2 olasılıkla deyip hemen birinci kapıyı seçerseniz patlarsınız. Girişte çıkışta önemli. Dolayısıyla bundan sonrası çok kolay. Bakınız şimdi birinci kapıdan girip birinci kapıdan çıktıysam, yani şu arkadaşı söylüyorum, 1/4 olasılıkla bu durum oluşuyor. Bakın 4 olasılıktan biri. Burada da atıyorum mavi işte kırmızı ikisinden birinde aracım var zaten. Dolayısıyla 1/2 olasılıkla da ne oluyor? Mavi veya kırmızıdan birini yakalamış oluyorum. Yani buradan 1/8 seçeneği geliyor. Diğeri de arkadaşlar bu. İkinci kapıdan gelip ikinci kapıdan çıkma durumu. Buna baktığınız zaman bu da 1/4 olasılık tabii ki. Ama orada 3 tane renk vardı. Dolayısıyla 1/3 olasılıkla da onlardan birinde arabam olmalı. Dolayısıyla bu da 1/12 yapıyor. Yani cevabınız 1/8 veya 1/12. Veya deyince araya artı koyarız. Payda eşitleyelim. Bunu 3 ile bunu 2 ile genişletelim. Ne oluyor arkadaşlar? 3 artı 2 ortak payda da yazdım. Bakın 24. Dolayısıyla cevabım 5/24. Yani doğru cevabım Bursa seçeneği.